İsmim Çağrı Özpideciler, Fırdavat nokta com bir fırsat sitesiyiz. Elektronik ticaret omurgası üzerinde makinacılara e, hazır elemanları üç dört günlük kampanyalarla, şok indirimlerle fırsat sitesi omurgasında pazarlama yapıyoruz. Ama daha önceden de makine parça üretimimiz var. Özellikle ambalaj paketleme makinelerinde parça üretimi yapıyoruz. Taşıyıcı bant konveyör sistemleri üretiyoruz. Seminer çok faydalı buldum. Çünkü e, Triz bir buluş yöntemi. Genelde e, insanların belli fikirleri var ama o fikirlerde bir metodolojisi, yani yöntem bilimine sahip olmadıkları için o fikirler kaybolup gidiyor. Bu yöntem bilimi açısından, yaklaşım açısından güzel bir e, sistem. Geçen sene de dinlemiştim, bir başka KOSGEB'de dinlemiştim. Bu da pekiştirici oldu açıkçası. E, bu tip e, eğitim çalışmalarının destek patent bünyesinde de yapılması bize memnuniyet verdi açıkçası. Özellikle makine parça sektöründe e, Türkiye'de en büyük sorun e, yerli üretimin olmaması. Zaten cari açığımızın en büyük nedenlerinden bir tanesi bu. Cari açığı kapatabilmek için de e, katma değerli ürünlerin, yani bu makine parçalarının Türkiye'de üretilmesi, komşu coğrafyalara satılması ve dünya pazarına çıkması çok önemli. Biz de bir yerli üreticiyiz e, ve ihracat kabiliyetimiz var. E, yenilikçiler, yani inovasyon diye herkesin ağzına sakız olan Türkçesi yenilikçilik. Yenilikçilik hem pazarda hem üründe hem sistemlerde olması gereken bir durum. E, dolayısıyla da e, bu bağlamda faydalı bir eğitim oldu açıkçası.